İnsanoğlu niçin yaşar? Bu soruya cevap vermeden önce bir konudan bahsedelim. Bugün burada 48 yıllık bir ömürden bahsedeceğiz. Allah sana uzun ömür versin şeklinde dua edenleri, hayır öyle deme, Allah sana bereketli ömürler versin diye düzelten, Allah yolunda dosdoğru gidebilmesi için anne karnındayken dua almış ve bu uğurda yine dosdoğru olabilmek için gayret gösteren bir İmam Hatip.
İsmim Halime. Amcanın oğluna gelin oldum ben. Hamile kalmışım. Ayım günüm böyle yakın, çocuk canlandı karnımda Abdullah. Abdullah diyordu daha o zaman bebek karnımda. Allah'ın cuma günü sergi sererdim, kapının önünde otururdum. Cuma günü sela verilecek zamanda karnımda böyle bir ekmek bir gezerdi, öyle bir gayretli gezerdi ki Allah'ım derdim, bu oğlan karnımdaki bu çocuk oğlan mı kız mı acaba derdim. Her Allah'ın cuma saatinde öyle gezerdi karnımda, depinidi böyle.
Ölüm hiç kimsenin asla kaçamayacağı acı bir gerçek. Kişinin ecelini hiçbir kuvvet ne bir dakika ileriye ne de bir dakika geriye alabilir. İslam dininde ölüm anı aslında Allah'a kavuşma anıdır. Tüm Müslümanlar bu anda Allah'ın rızasının kazanabileceği bir yol üzerinde olmayı canı gönülden arzular. Nitekim Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz o şekilde dirilirsiniz.
Babası yok, babası şeyde çalışıyor, Rize'de çalışıyor, baba yok. Eşi sırtında bir yol öldü ve kodum muydu, omzuma alıyordum beşiği. Evimiz uzakta, yamaçta böyle tarlalarımız. Omzuma koyuyordum beşiği, böyle götürüyordum. Böyle koca beşiğine gidiyordum, yığınıyordum çocuğumu yavrum. Eli takınıdı, hocaya giderdi artık küçük şey hocasına, bu köy hocasına. Herkes derdi ki ay maşallah bu çocuk ne kadar bir çocuk, ne kadar hocaya gidiyor, ne kadar bir temiz çocuk, ne kadar bir oturaklı bir çocuk, ay ne kadar mazlum, kimseye bir şey etmezdi böyle, ne verirsen onu yerdi. Birisine de karnı acıkmış. <laughs> Allah onu da söyleyeyim bak.
Anne bana ekmek ver, anne bana karnım acıktı. Ekmeğime yağ çaldı. Yağ yok evde. Evde yağ yok. Ekmeği aldım yanından. Arkamı döndüm, suladım ekmeği böyle su çaldım. Al yavrum çaldım ekmeğine dedim. Ekmeğini verdim onu git öyle. Hoca başladı ezan okumaya şimdi artık bir yandan ezan okuyor. Kardeşimin şu kızları eme eme derler bana. Eme eme. Abdullah ezan okudu eme. Abdullah'ı dinledin mi eme? Ya oğlum ezan okudu diye böyle nasıl sevinerek gelirlerdi benim yanıma. Allah yarabbim anam derlerdi. Bir evlat beslemişsin emme hay maşallah derlerdi.
Müslümanlar inandıkları dinin hakikatlerini hayatlarına uyguladıkları, yaşadıkları müddetçe Müslümanca yaşamış olurlar.
Oğlanını bir açtı bana. Annem dedi, bana dedi gözün aydın desene sen dedi bana. Dedim sana gözün aydın değil dedim ben de. Sen mi diyor ben damat oluyan dedim. Kız annem ben dedi okulu kazandım ya dedi. Şey aldım ben Samsun'da kazandım ya demesin mi sana? Anam yavrum dedim. O zaman bana müjdeledi onu.
Allah'a kavuşma anında Allah yolunda bir iş üzerinde olmanın yolu Müslümanca bir hayat yaşamaktan geçer. Müslüman etrafındaki insanlara karşı yumuşak kalpli olmalıdır. Nitekim Allah Peygamber Efendimiz'e şöyle buyurmuştur. Allah'ın rızasıyla sen onlara karşı iyi davrandın. Eğer sen onlara karşı kaba davransaydın, katı yürekli olsaydın hiçbirini etrafında bulamazdın.
Abdullah Yıldırım Hoca Efendi deyince benim aklıma ilk gelen tebessüm, tebessüm, gülmek, moral vermek. Şimdi denilen, kullanılan pozitif yüklü bir insan, olumsuzluğu, negatifi Oluma, tebessüme, bölüşmeye, muhabbete adeta kaynak olan bir insan. Rabbim onu o şekilde yaratmış. O da o özelliğini gerçekten Allah'ın izniyle mükemmel bir şekilde yansıtan bir insandı.
Çok alçak gönüllüydü. İslam sevgisi vardı içerisinde. İnsan sevgisi vardı. Zaten insan sevgisi olmayan insan olamaz ki efendim. Önemli olan insan olmak, insanları sevmek. Hani Yunus Emre mi demiş? Yaratılanı severim, yaratandan ötürü değil. Bu sözü unutmamak lazım. Allah kul diye yaratmış da seni benim sevmemek haddime mi düşmüş?
Bir başka hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Asıl pehlivan güreşte rakibini değil öfkesini yenendir. Öfkelendiğinde nefsine, öfkesine hakim olabilendir.
Samimi söylüyorum, Rabbim şahit. Ben Abdullah'ın kızgınlık halini, kırgınlık halini, hani derler ya, kaş çatmayı onda hiç görmedim. Rabbim ona bu dünyada gülerek vazife yapmayı, tebessüm ederek yaşamayı, bölüşerek hayatını devam ettirmeyi nasip etmiş.
Müslüman bulunduğu ortamın en güçlüsü, en zengini, en kudretlisi, en sevileni, ne bileyim en uzun boylusu olabilir. Ancak girdiği toplumda yeri geldiğinde küçülmeyi de bilmelidir.
Davranış derken çok yumuşaktı, kimseyi kırmazdı. O 1.85-1.90 boyu vardı ama onunla beraber inanın o kadar küçülürdü ki, yani konuşurken şey yaparken insanları kırmamak için. Muhteşem bir insandı diyeyim ya. Ben her zaman da konuşma yapmam ama Abdullah hocam diyeceğim, kardeşim diyeceğim daha doğrusu. Hani bunu söyleme gereğini hissettiğim için bunu söyledim. Mesela muhteşem bir sesi vardı. Ezan okurken çok içten okurdu.
Peygamber mesleği olan imamlığa kavuşma arzusu, çocukluğunda yaşadığı hiçbir zorluk onu çok sevdiği, rüyalarında gördüğü, peygamber mesleği diye söylediği imamlıktan asla vazgeçirememiş.
Şu gençliğin baharında gül açmışsın ne harında, güllerin Bir gün dökülür ömrünün son baharında.
Annesinin sözünden asla çıkmazdı. Annesini asla üzmez, onu kırmazdı. Çünkü bilirdi ki inandığı din İslam, cenneti anaların ayaklarının altına sermiş, annelerimizi baş tacımız yapmıştı.
Birinde çamaşır yıkayan, daha o zaman 12 yaşında mı, 10 yaşında, 13 yaşında mı? O yamaca böyle gitti çocuklarla toplandılar gidiyorlar. Giderken ben iş görüyorum orada çamaşır yıkayan. Severek yanıma geldi. Allah diyen bu diyen. Niye ayrıldı da geliyor çocuklardan gitmiyor arkadaşlarla diyen. Anne dedi ne diyen yavrum dedi. Anne dedi biz dedi çocuk dökmeye gidiyor dedi. Daha o zaman çocuk işte. Çocuk dökmeye gideyim mi çocuklarla dedi. Git yavrum niye gitmiyor git hadi dedim. Oradan benden izin almayınca çocukla bak. Başka çocuk gelmiyor anasına danışmaya. O geldi Abdullah.
Ümmete selam yolladı, aldım alayı alayı.
Bir gün mevlüt vardı. Ben de ziyaretine gittiydim. Orada mevlütte ilahi söyledik onunla beraber. İsterseniz o ilahide hangi ilahi söylediğiniz diyerekten onu da söyleyebilirim size bir iki beyinini. Mestü hayranım, zaru kiryanım, mestü hayranım, zaru kiryanım, her dem lisanım der Allah Allah.
Kur'an okuma konusunda kendisinden hiç umudu olmayan cemaatini dahi destekler, onları bu yolda teşvik eder ve onları hatim okurken takip edebilecek seviyeye kadar getirir, bu uğurda gecelerini harcardı.
Büfecilik yapıyordum. Sayesinde Allah razı olsun büfeciliği bıraktım. Tövbe ettim ve eski mesleğime, manavcılığa geri döndüm. Abdullah Hocam iyiliğinden, kendisinden ziyade yani cemaati de çekmeye de biliyordu. Yani boş zamanlarında cemaatle ilgilenmeyi, insanlara Kur'an-ı Kerim'i okutmayı, teşvik etmeyi bilen bir insandı. Yani teşvik eden bir insandı. Ne diyeyim sana, Allah rahmet eylesin. İnşallah onun gibi insanlar ve onun gibi aynı yolda insanlarla karşılaşmayı cümle ümmeti Muhammed'e nasip olsun.
Ve beşşiril müminin.
Bizleri de camiye çekmek için çok uğraştı ve de başardı da bunu. Bütün esnafı da başardı burada. Ölümünden çok üzüntü duyduk. Hani öyle biri yani ne bileyim kelimelerle anlatılmıyor. Yaşanması gerekiyor.
Onun son namazı olan cenaze namazında bu şekilde kalbine dokunduğu neredeyse tüm cemaati orada hazırdı.
Cuma günü, Cuma saatinde mihrapta Rahmet-i Rahman'a kavuştu.
Bu çekilen programın konusu olan hadis-i şerif o gün aklıma defalarca kez geldi, zihnimde döndü. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz.
Ömrün bitirmiş viranemiyem, aklını yitirmiş divanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.